Merhaba sevgili seyirciler, Pirhanoğlu'nun penceresinden sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yepyeni bir çalışmayla, programla huzurunuzdayım. Bu çalışmamızda, videomuzda kamu yönetimi ve kamu yöneticilerinde olması gereken beş esastan, şarttan bahsedeceğim. Evet, kamu dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Kamu demek halk demektir. Halk yönetimi demektir. Evet, kamu kurumlar dediğimiz zaman da halkın kurumları demektir. Hani kamu kurumları dediğimiz zaman örnek verelim. İşte mahalle muhtarlığından tutun, belediye, belediye başkanlığı yönetimi, kaymakamlık, illerde vali, ülkenin yönetiminde bulunan işte başbakan, cumhurbaşkanı veya parti, siyasal parti. Bütün bunlar hepsi kamuya ait olan kurumlardır. Ve bu kurumlara ne yapılır? Halk tarafından, bir kısmı halk tarafından seçilir. Yani ülkeyi yöneten yöneticileri ne yapar? Halk seçer. O yöneticilerin içinden de, seçilmiş olan yöneticiler içerisinden de, temsilciler içerisinden de ülkeyi yönetecek insanlar seçilir. Dolayısıyla da bu seçilmiş olan insanlar aslında kamuya hizmet eden, yani halka hizmet eden insanlardır, görevlilerdir. Yani halkın ihtiyaçlarını karşılayacak, adil, eşit bir şekilde paylaşım ve dağıtım yapacak kişilerdir. Halk bunun için onlara yetki verir. E, yetkilendirmiş olduğu, ülkeyi yönetecek insanlar, yetkilendirmiş olduğu insanlar da ne yaparlar? Bu sefer de kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticilerini belirlerler. Böylece, böylece hem siyasal kurum, yani hükümet, icranın başı ve aynı zamanda diğer kurumlar, kamu kurumları halka hizmet etmek için vardır. E böyle olunca insanlar seçimlerini yaparken hem mahalle muhtarlığı, belediye başkanı, kaymakamdan tutun valisi ve ülkeyi yönetecek insanları da sorumlu kılmış oluyor, göreve getirmiş oluyor. O sorumluluğa biz ne diyoruz? Emanet diyoruz.
Evet, başta beş tane esas vardır ki bunları sayalım. Bir, adalet, emanet, liyakat, meşveret ve maslahattır. Kamu kurum ve kuruluşlarını yöneten, ülkeyi yöneten insanlarda olmazsa olmaz şartlar bunlardır. Halkın bunu bilmesi lazım. Bu bilinçle yöneticileri seçmesi, idarecileri seçmesi gerekir. Evet, şimdi adalet, birinci esas adalettir. Adalet nedir? Halka olması gereken hakkını, hukukunu koruyup kollayıp hakkını ve hukukunu o halka teslim etmektir. Halk arasında ayrım yapılamaz. Halk arasında ayrım yapılamaz. Bu benim partilimdir, bu benim yakınımdır, bu işte uzağımdır, bu şudur, budur falan olamaz. Dolayısıyla da e, adaleti ya yerine getirirken, icra ederken kesinlikle ve kesinlikle e, halka eşit davranacak. Haklıya hakkını verecek. İkincisi nedir? Emanettir. Bir yöneti, yönetim nedir? Emanettir. Ülkenin bütün tamamı nedir? Emanettir. Yani iş başına gelecek kimseler nedir? Emaneten gelmişlerdir. İnna Allah ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha diyor. Ve izâ hakamtum beynen nas. Evet. Emaneti ehline veriniz diyor. Ehil olana. Ehil olmak ne demektir? Kesinlikle yönetim bilgisi olacak. Kamu yönetim bilgisi olacak. Derinlemesine. Hem dünyaya ait evrensel bilgilere sahip olacak. Hem aynı zamanda ülkesinin işte enine boyuna her şeyini bilecek. Yani bilge bir kişi olacak. Ve yönetim liyakatine de sahip olacak. Emaneti ehline veriniz, veriniz diyor. Ve ize hakemtum beynen nas. İnsanlar arasında da hükmettiğiniz zaman bil adl, adaletle hükmedin diyor. Hükme, hükümet etmek, hükümet etmek de nedir? Bir yönü yargıdır, bir yönü de icradır. Halka eşit, adil bir hizmet sunabilmektir. Onun için Hazreti Ömer demiştir ki, oğlunu e, hilafete getirmek, devlet başkanlığına getirmek isterler. Hazreti Ömer der ki bir evden bir kurban yeter. Siyaset Devlet başkanlığı ateşten bir gömlektir der. Bu kadar ağır bir sorumluluğu vardır. Halk ona o sorumluluğu vermiştir. Zaten Ömer'le ilgili güzel bir anekdot da, yani hikaye de vardır. Denilir ki seçildiğinde biliyorum ben bu işe layık değilim ama beni seçtiniz. Ben doğru kararlar verirsem diyor, bana destek verir misiniz? Evet, sana destek veririz diyorlar. Yanlış yaparsam diyorlar, yamulursam ve yanlış yaparsam o halk seni kılıncımızla doğrulturuz diyor. Bakın demek ki çok bilinçli bir halk var ve bilinçli bir şekilde sorumluluk bilincine sahip olan bir idareci, yönetici başa getirmiş oluyorlar. Bu önemlidir. Liyakat da esastır. Layık olacaktır. Yani bu işi yönetmeyi yap- yapabilecek mi, başarabilecek mi? Böyle bir kapasitesi var mı? Böyle bir beyin yapısı var mı? Aklı, zihni, melekesi, derinlemesine hikmet bilgisi var mı? Bu çok önemli. Herkes devlet başkanı olabilir, herkes muhtar olabilir ama işi liyakata götürdüğümüz zaman layık olması lazım. Evet, ayette dendiği gibi emaneti ehline veriniz, ehil olana vereceksiniz. Ehliyet sahibi, yani liyakat sahibi olan kişiye vereceksiniz. Siz arabasını, arabayı süremez bir insana verirseniz arabayı ne yapar? O araçla birlikte uçuruma götürebilir. Bu çok tehlikelidir. Her doktor aynı zamanda operatör değildir. Her operatör aynı zamanda doktordur. Siz doktor olan bir kimseye neşteri verirseniz, bunu hastaya ameliyat derseniz o zaman hastanın ölümüne, eks olmasına sebebiyet vermiş olursunuz. Onun için emaneti ehline ve o emanete sahip çıkacak, sorumluluk bilincinde hareket edecek kişilere verilmesi gerekir. Dördüncüsü meşverettir. Kamu kurum ve kuruluşlarını yöneten, yani halkın hem kurumlarını, kamu kurumlarını hem de ülkeyi yöneten insanlara meşveret ehli olmalılar. Ve emruhum şura beynehum ayet-i kerime buyurur. Kur'an'da ayet-i kerime var. Şura suresi ayeti. Bakın şura danışma meclisi, danışma kurulu demektir. Bilgi alışverişi akacak. İnsan ne kadar bilirse bilsin, bin bilse bile bir bilene danışması gerekir. Onun için de meşveret de esastır. Olmazsa olmaz ilkelerden birisi de danışmadır.
Mutlaka danışmanlar da ehil olmalıdır. Bak onlar da hem emanete riayet edecek, hem adalete uygun davranacak, hem de liyakat esaslı olması gerekiyor. Çünkü yamuk olan insanlar kendi partilerine, kendi efendim yandaşlarına, kardeşlerine, arkadaşlarına, yakınlarına yönelik çalışabilirler. Sorumluluk bilinci çok önemlidir. Sorumluluk bilinci ibadet demektir. Sorumluluk bilinciyle hareket ederseniz ibadet yapmış olursunuz. Beşincisi de maslahattır. Maslahat ne demektir? Yani kamunun, halkın ihtiyaçlarına cevap verebilmektir. Ama bu kamu dediğimiz, yani bir ülkede yaşayan insanların, işte ülkenin gelirleri, toprakları o ülkede yaşayan, o ülke için kan dökmüş olan insanların hakkı vardır orada. Dolayısıyla da maslahata uygun olmalıdır. Yani kamuda ayrım yapmayacaksın, halkta ayrım yapmayacaksın. Bu benim partimdendir, oraya olabildiğince yardımcı olmak. Bu benden değildir, benim partimden değildir. Oraya yardım etmemezlik yapamazsınız. Maslahat olması lazım. Ben Kur'an'dan bu kavramları çıkardım değerli kardeşlerim. Kur'an'dan bu kavramları çıkardım. Demek ki adalet, emanet, liyakat, meşveret ve maslahat. İdarecide kesin olması gereken sıfatlardır, olmazsa olmaz sıfatlardır. Ülke yöneten insanda, valisinde, kaymakamında, milletvekilinde, efendim belediye başkanında, muhtarında, muhtar, hatta çobanında bile, bekçisinde bile bu sıfatlar olmalıdır. Hepimizde bu sıfatlar olmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başkaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın değerli kardeşlerim.